Arkadaşlar merhaba. Türkiye'nin genelinde paralel parktan çıkarken zorlanan arkadaşlarımız oluyor. Zorlanan arkadaşlarımızın direkt çıkmasına gerek yok. Sola sinyali verirsiniz gördüğünüz gibi. Sola sinyaline bakar. Sonra aynanıza bakarsınız. Araba yoksa şu görmüş olduğunuz önünüzdeki duba, burada numara yazıyor. Birçoğunda yazmayabilir. Aynanın yanına gelince duracaksınız. Şuraya gelince duracaksınız arkadaşlar. Çıkabilirsin şimdi. Oraya gelince duracaksınız. Daha gelmedi. Evet, şimdi geldi. Burada direksiyon düzeltiyorsunuz. Airbag yazısını iki defa kucağa getiriyorsunuz. Sağ sinyal veriyorsunuz. Ayağınızı frenden bırakıp yavaş giderken sağ yapın. Sağ yapın. Sağ yapın. Çevirin, çevirin, tam çevirin, çevirin. Düz olunca durun. Şimdi direksiyon düzeltin. Bir, iki. Siz arkadaşımız gibi sabırsız olmayın. O sabırsız daha düz olmadan direksiyon düzeltmeye kalkıyor. Sonra şaşırıyor. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Şakaydı deminki ama doğru da aslında. Bu sefer unutursunuz, sınavda başarısız olursunuz. Komisyon binince de sola sinyalle devam edeceksiniz.